Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, bugünün ikinci videosu, hatta birinci videosu diyebilirim. Ben bunu saat tam 1'de yayınlayacağım. Normalde artık video saatlerimiz bildiğiniz gibi saat 5'e aldım. Yaptığım bir anket sonucunda bu tabii ki. Nedir o anketimiz? İşte sizin online dersleriniz başladığı için en uygun olduğunuz saati ben yazmıştım 4-5 tane. %58'lik bir oyla saat 5'i istediniz. Ben de o saatte artık videolarımı yayınlamayı düşünüyorum ve yayınlıyorum da. Hatta bugün efsane bir video geliyor. 25 rank Shelly videosu abi. Onu da duyurusunu yapmış olayım. Birazdan da gösteririm zaten. İlk gösterimi verdim. Hatırlatıcılarınızı oluşturun saat 5'e. Onun öncesinde normalde bugün başka bir video atmayacaktım. Ama Supercell tabii ki sürprizini yaptı ve kendisi zaten geçen Brawl Talk'ta söylemişti. Ekim'de görüşürüz diye ve sözünü de tuttu gerçekten. Herkes zaten yetersiz bir Brawl Talk olduğunu düşünüyordu o yaptığı Brawl Talk'un ve bize yeni bir karakter yayınlayacağını söyledi. Hem de yarın saat 17 Ekim 11'de bir Brawl Talk yayınlanacak ve yeni karakterimiz Legendary, yani efsanevi kategorisinde bir karakter gelecek. Karakterin görünümüne şöyle baktığımızda elinde sanki Mortis'in bir küreğini tutuyor gibi ama aynı zamanda bir mumun alevine de benziyor ucu. Buradan zaten etrafı görüyorsunuz. Bayağı bir kırmızı tonlarda, turuncu tonlarda, karşıda da bir tane ledli bir şekilde alev var. Ben buradan bunun alevli bir karakter olduğunu çıkarıyorum. Muhtemelen Barley'nin şu alev kostümü var ya, Büyücü Barley. Büyücü Barley'nin attığı alevler gibi bir alev olacak ama bu silah gibi sıkacaktır diye düşünüyorum. Efsanevi kategoride gelecek. Hani bu bizim için iyi bir şey mi kötü bir şey mi emin olun ben de bilmiyorum. Hani karakterin gelmesini zaten bekliyorduk ama efsanevi beklemiyorduk açıkçası. Hani bir Süper Ender falan gelir diye tahmin ediyorduk. Çünkü en son Süper Ender bildiğiniz gibi Jackie geldi ve onun üzerinden de yaklaşık 5 ay falan geçti yani. 5 aydır hiçbir şekilde Süper Ender veya Ender gelmiyor yani. Şimdi zaten millette 4 tane efsanevi çıkması gerekiyor. Hani çok zor bir şey bunları çıkarmak. Ben daha en son geçen gün 4. Sandy'yi de çıkardım. Karakterlerin fullendi diye seviniyordum. Ta ki bu güncellemeyi duyana kadar maalesef. Bunu da çıkarmak için çabalayacağız. Yine ben çabuk çıkarırım diye düşünüyorum. Çünkü başka bir karakter yok. Mecbur yine bunu verecek. Çıkardığımda da hemen deneyeceğim yani. Kaygısız olun. Size çıkmasa da beni izleyerek aynı o heyecanı size yaşatırım yani. Onu da söyleyeyim. Şu anda gördüğünüz gibi 17 Ekim 11'de yayındaymış. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum yani nasıl bir atış mekaniği falan olacak. Çok da merak ediyorum. Bakarsın kutulardan çıkar. Ya ben daha dostlar 2 gün önce bildiğiniz gibi kutuları açtım, 17 tane falan. Şu an onun birazcık pişmanlığını yaşıyorum. Benim kutuları neden biriktirdiğimi şimdi anlıyorsunuz değil mi dostlar?
Hani yeni karakterler illaki gelecek. Hani ben onlar için biriktiriyorum ama siz ısrar ediyorsunuz işte abi aç o kutuları falan diye. Açtık, al görüyor musun? 2 gün sonra yeni karakter geliyor. Hem de efsanevi düzeyde. Neyse dostlar, sıkıntı yok. Bir bakalım hele bakayım şeye. Dostlar şu an gördüğünüz gibi 30.000 tane like gelmiş. 2129 kişi bekliyor be. Haydi be, şu işe bak. Buradan da zaten görüyoruz Brawl Talk. Yarın yayınlanacakmış. Siz de gelip Supercell'in Brawl Stars kanalından hatırlatıcınızı oluşturabilirsiniz. Bu kadar hatırlatıcıdan bahsetmişken kendi kanalımın da bir reklamını yapayım değil mi? Şuradan bir kanalımıza girelim. Şöyle bir kapatayım şunu artık. Gördüğünüz gibi dostlar saat 5'te yayınlanacak olan videomu da şurada reklamını yapmış olayım. Ben de hatırlatıcı oluşturmuştum. 19 tane like gelmiş şu an hala video yayınlanmadan. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Yani bu videoyu izleyip hemen o videonun da daha doğrusu profilime girin. Videolar kısmından hatırlatıcınızı kesinlikle oluşturun diyorum. Bir tane de like bırakın. Burada canlı sohbetimiz de zaten oluyor. Ben arada katılıyorum canlı sohbetlere. Yorumlar kısmından da yorum yazarsanız sevinirim. Abi bu güncelleme videosu, ben niye bunları şey yapıyorum diye düşünürseniz hemen size bir Supercell'in resmi Twitter hesabında paylaştığı bir videoyu göstermek istiyorum. Bakalım sizin tepkileriniz nasıl olacak ona. Şöyle hatta sizlerle birlikte gireyim diyorum. Hemen şöyle tıkladığımızda şöyle bir büyütelim ekranı da. Hop dur bir saniye. Dostlar görüyorsunuz. Zaten bir saniye. Tamam. Daha fazla gösterme dostum bunu bize. <laughs> Sakin ol. Zaten biliyorsunuz dostlar Supercell hep böyle sürprizli işleri çok sever. Gördüğünüz gibi 15 saniyelik bir video yayınladı. Ama burada aslında birçok eminim ki ince detaylar falan vardır. Ama en büyük olayımız zaten bir alev topu gördük orada. Muhtemelen Legendary karakterimiz orada bir kapıyı kırmak için silahını kullandı ve alev bombası atıyor. Zaten elindeki silah da aleve benziyor. Buradan da rahatça bunu çıkarabiliyoruz. Bence karakter <laughs> efsane güzel olacak diye düşünüyorum. Tipi falan bayağı hoştu. Fark ettiyseniz etraftaki detaylar da daha çok böyle Afrika'daki o mesela evlerin tarzına benziyor. Muhtemelen Afrika kıtasından bir karakter olacak ve teninin rengini tahmin ediyorum. Bak hiçbir şekilde görmedim. Esmer olacak, zenci olacak diye düşünüyorum. Bakalım eğer geldiğinde tutarsa çok sevinirim. <laughs> İlk defa da esmer bir karakteri olmuş olur Supercell'in. Bence öyle olacak diye düşünüyorum yani.
Bir Brawl Stars'ımıza girelim. Savaşçılarımı göstermek istiyorum. Dostlar, gördüğünüz gibi 39'da 39 ve tabii ki bugün yayınlanacak, saat 5'teki yayınlanacak Shelly videomuzun 25 rank Shelly'miz yemyeşil görüyorsunuz, yani efsane görünüyor. İlk 25 rank karakterim. Abi 3 gün boyunca uğraştım, yemin ederim var ya, daha hayatımda bu kadar zorlandığım bir video olmadı. Bu yüzden zaten hatırlatıcı oluşturdum. Hani hepinizin gidip izlemesini istiyorum. Hepinizin like atmasını istiyorum. Çok fazla emek verdim. Hani ben normalde gidip 40-50 kupa da kasıp video atabilirdim. Ama ben bunun yerine gittim 3 gün boyunca çabaladım. Birçok kez pes ettim ama devam dedim abi, sıkıntı yok. Kasmaya devam ettim ve 25 rank yaptım. O videoyu kesinlikle izleyin. Ne kadar zorlandığım falan anlayacaksınızdır zaten. Şöyle bir karakterleri gösterdik. Gördüğünüz gibi benim karakterlerin hepsi maksimum seviyede. Sadece yıldız gücü ve aksesuarlar eksik. Eğer onlar da max olsa şöyle bir oranıma bakmak istiyorum. Oranımız ne durumda abi? Oranımız pardon. Aa, efsane oranı 0 görüyor. Aa, doğru. Şu an hiçbir karakter olmadığı için 0 olarak gösteriyor. Ama muhtemelen 0.1 civarlarında bir şey olacağını düşünüyorum ben de. Umarım öyle bir şey olur da ben de hızlı bir şekilde çıkarırım. Bundan sonra zaten şu kutuları asla açmayacağım. Biriktirmeye devam abi. Şöyle bakayım hiç var mı? Oo, 61. aşamaya kadar gelmişim. Ben bunu hızlı bir şekilde 70'e tamamlarım. Bunlarla birlikte umarım çıkarırız yani. Sizler de hızlı bir şekilde görürsünüz. Bir konu hakkında teşekkür edeceğim dostlar. Dünkü videoma temizinden bir 50 yok pardon 60 like gelmiş. 60 ya da 58 de öyle bir şey, görselini koyabilirim buraya. Daha bir gün dolmadan abi size var ya adamsınız diyorum. Helal olsun diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani. Gevezelik ettiğimiz yeter bence. Videomuz bu kadardı dostlar. Zaten olayımız duyuruyu yapmaktı. Yarınki Brawl Talk hepimiz bekleyeceğiz. İki tane video olsun istedim. Bugün saat 1'de de bir video atayım dedim. Sizleri seviyorum. Kalın sağlıcakla ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.